Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Jiayuan fiyatlarına bakacağız. Araçlarımız elektrikli, elektrikli otomatik vitesi 6000 kilometrede bu araç mesela. Aracımız mavi renkte tek kapı, aracın fiyatı 740 bin lira, İstanbul Zeytinburnu'nda bulunan bir araç. Aracımız 75 beygire kadar çıkabiliyor. Motor hacmi 1300 santimetre küp yazmışlar. Fakat araç elektrikli, bu nasıl oluyor anlamadım. Bagajı bu şekilde. Aracın iç detayları gayet güzel. Işık renkleri olsun, tasarımı olsun, direksiyonu olsun. Çok çok beğendim. Özellikle şu ortadaki şu V şeklindeki tasarıma bayıldım diyebilirim. Start stop burada. Her elektrikli araç videomda yaptığım uyarıyı bu videoda da yapacağım. Elektrikli araç alırken en az 20-30 kişiye sorun, en az 40-50 video izleyin, en az 2-3 tane forum sitesini karıştırın ki paranız boşa gitmesin. Çünkü elektrikli araç tecrübesi kimsede yok. Yani yeryüzünde 20 yıllık elektrikli araç kullanan birisi olmadığı için kimsenin tam olarak bir tecrübesi yok. Bu araç bozulduğu zaman nereye yaptıracaksınız? Aküsü tamamen bittiği zaman nerede değiştireceksiniz? Ola ki paraya sıkıştınız. Bu aracı nerede nasıl satacaksınız? Bu metrikler çok önemli. Kafanıza takılan herhangi bir soru veya çekmemi istediğiniz araç, marka, modeller varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.